Hepinize merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere mükemmel gerçek yaşanmış bir itiraf anlatacağım. İyi seyirler. Bugün evlilik yıl dönümümüz. 7 yıl oldu. 7 yıldır aynı çatının altındayız ama son 3 yıldır aynı kalbin içinde değiliz. Ve bu gece tıpkı geçen yıl gibi, bir önceki yıl gibi, yine yalnızım. Tek kişilik bir sessizliğin içinde, iki kişilik bir masa kurdum. Neden hala bu tiyatroyu sürdürüyorum bilmiyorum. Belki hala içimde bir umut kırıntısı kalmıştır. Belki kendime çabaladım diyebilmek içindir bu sahte hazırlıklar. Yemek masasının başında oturdum. İki tabak. İki kadeh. İki mum. Ama sadece bir kişi. Ve karşımdaki sandalyede hala onun hayalini bekliyorum. Saat 19:50. Henüz aramadı. Henüz mesaj bile atmadı. Biliyor mu bugün hangi gün? Yoksa bir toplantı daha mı var, yoksa başka bir bahanesi mi? Belki gerçekten iştedir. Ama artık inanasım gelmiyor. Çünkü bir kadının kalbi, sevgi azaldığında bunu önce hisseder. Hatta diğer her şeyden önce, kalp unutuşu koklar. Ve ben aylardır o kokunun içinde yaşıyorum. Bu evde sadece ayak sesleri değil, ilgisizlik de yankılanıyor. Artık sessizlik bile bana onun yokluğunu anlatıyor. Hatta bazen, onun evde olması bile fark etmiyor. Çünkü burada ama yanımda değil. Beden var, ruh yok. Ev var, yuva yok. Sandalyenin ucuna oturdum. Şarap şişesini açarken ellerim titredi. Bu gece gelmeyecek, dedim kendi kendime. İçimdeki ses yorgun. İkna etmiyor artık. Belki bu yıl hatırlar, diyen eski iç sesim sustu. Ve ben, yeniden bir yıl dönümünde terk edilen bir kadın oldum. Tam kadehime şarap doldurmuştum ki, telefon çaldı. Birkaç saniye donup kaldım. Nedensizce elim titredi. Sanki biri içimi görmüş gibi. Sanki biri beni fark etmiş gibi. Yavaşça ekranıma baktım. Ve o ismi gördüm. Baran. Nefesim daraldı. Kalbim bir an durdu. Yutkundum. Gözüm doldu. Bu isme yıllardır dokunmamıştım. Bu sesi yıllardır duymamıştım. Ama işte şimdi, bu sessiz gecede, bu yalnız sofrada, geçmişim beni arıyordu.
Alo. Alev, dedi o tanıdık, kırık, sıcak ses. Sadece sesini duymak istedim. Bugün yıl dönümün olduğunu hatırladım. Ve bilmiyorum neden, sadece içimden geldi. Bir an sustum. Gözyaşlarım kendiliğinden aktı. Baran, beni hatırlamıştı. Baran, evlenmemişti. Baran, hala oradaydı. Ve kocam hala yoktu. Baran, bu kadar zaman sonra, neden şimdi? Çünkü hala seni unutmamış bir tarafım var. Ve bugün, seni en çok hak eden adamın yanında olmadığını bildiğim gün. O anda içimde bir şeyler kırıldı. Onarılmayan bir duvar daha yıkıldı. Sen hala benim içimde varsın, der gibi konuşuyordu. Ve ben, unuttuğumu sandığım her duyguyla yüzleşmeye başlıyordum. Biliyor musun Baran, bu evde, bu masada her şey var ama sıcaklık yok. Sevgi yok. İlgi yok. Koca bir yalnızlıkla yaşıyorum. Ben seni hiç yalnız bırakmamıştım, dedi, kısık ama tok bir sesle. Bu cümleyle birlikte, boğazımdaki düğüm daha fazla dayanamadı. Ağlamaya başladım. Oysa hiç ağlamam diyordum. Ama eski bir aşkın sesi, en derin gözyaşlarını bile uyandırıyormuş meğer. Yanına gelmemi ister misin, dedi. Sadece konuşmak için. Sadece yanında oturmak için. Ve ben, yıllardır duymadığım bir dürüstlükteki bu cümleye, hiçbir bahaneyle karşılık veremedim. Evet. Gel. Sadece gel. Konuşmasak da olur. O gece sadece bir misafir değil, eski bir bende kapımı çalmıştı. Saat tam 22:14'tü. Üzerimde ince, saten bir sabahlık vardı. Ne iç gıcıklayıcı, ne de dağınıktı. Ama ayna karşısında kendime bakarken, ilk kez bir kadını değil, sadece yorgun bir ruhu gördüm. Kapı çaldı. Nefes almayı unuttum. İçimde hem bir suçluluk, hem de tarif edilemez bir heyecan vardı. Baran'ın adımlarını tanıdım. 10 yıl geçse de bazı yürüyüşler insanın içinde iz bırakıyor. Kapıyı açtım. Karşımda gençliğimin yankısı gibi duran o adam vardı. Sakalı biraz uzamıştı. Gözlerinde yorgunluk vardı ama aynı anda bir sıcaklık da. Bir zamanlar bana bu gözlerin içine dünyayı bırakırım diyen adam hala oradaydı. Merhaba, dedi, usulca. Sadece başımı salladım. Dilimi yutmuş gibiydim. Onu içeri aldım.
Hiç konuşmadan. Sessiz bir rüzgar gibi geçti yanımdan. Salona girdik. Masadaki mumlar hala yanıyordu. O, boş sandalyeye oturdu. Ben karşısına geçtim. Uzun uzun sustuk. Ama o sessizlik, kocamla geçirdiğim yıllardaki sessizlik gibi değildi. Bu defa doluydu. Bu defa anlatıyordu. Bu defa kalpten geliyordu. Alev, bu evde mutlu musun? Sence gözlerim yalan söyleyebilir mi? Bir anlığına doldu gözleri. Dudaklarını birbirine bastırdı. Bir şey demek istedi ama sustu. Sonra kalktı. Yanıma oturdu. Dizime dokundu. Ben sadece gözlerini izliyordum. Ellerini tutmamalıyım dedim içimden. Ama elim çoktan onun ellerinin arasındaydı. Salonun ortasında bir kadın ve onun karşısında geçmişiyle yüzleşen bir adam oturuyordu. Ama biz, birbirimizin gözlerinde yıllardır söyleyemediğimiz şeyleri arıyorduk. Sana o gün gitme demeliydim, dedi. Ben zaten kalmak istiyordum, dedim. Yavaşça başını omzuma koydu. Ve o an fark ettim. Ben yıllardır sırtımı kimseye yaslamamıştım. Yasladığım şey hep boşluk olmuştu. Baran sessizce konuşmaya devam etti. Ben seni kaybetmedim Alev. Sen kendini bırakmışsın. Bu söz içime saplandı. Çünkü haklıydı. Ben kendimden vazgeçmiştim. Evliliğin içinde ezilmiş, aşkın içinde boğulmuş ama hala evli bir kadın gibi davranmaya çalışan o kadındım. Başımı çevirdim. Yanaklarımız birbirine değdi. Ve sonra, yıllar sonra, hiçbir kelimenin beceremediği bir şey oldu. Dudaklarımız birbirine dokundu. Yavaşça. Hala sevilmeye değer olduğumu fısıldar gibi. Hayır, o gece aramızda fiziksel bir aşırılık yaşanmadı. Ama yaşanan şey, her dokunuştan daha derin, her sarılmadan daha güçlüydü. Gerçek bir yakınlıktı. Duygularla örtülü, dürüstlükle bezeli, geçmişle gelecek arasında kurulmuş bir köprüydü. Salonda, battaniyeye sarılıp oturduk. Baran ayaklarını uzattı, ben bacaklarımı kendime çektim. Başımı onun omzuna yasladım. Kocan dönse ve sana bugün arayıp özür dilerim dese, ne yaparsın? Ona artık inanmıyorum. Ve daha kötüsü, kendime de inanmıyorum. Baran sustu. Ama gözlerinden, bana olan sabrını okuyabiliyordum.
Ben seni beklemeye razıyım, Alev. Ama ben kendimi bile bekleyemiyorum artık. Sabaha kadar konuştuk. Çocukken sevdiğimiz çizgi filmleri. Üniversitedeki o ilk el tutuşumuzu. Sinemada ilk defa gözyaşlarımızı birbirimize çaktırmadan sildiğimiz anları. Ben o gece yeniden Alev oldum. Eş, kadın, anne olmadan önceki, o deli dolu, o gülümseyen, o kırılmamış Alev, sabahın ilk ışıkları perdenin aralığından süzülürken gözlerimi açtım. Bir an nerede olduğumu anlamadım. Battaniyenin altındaydım, kolum uyuşmuştu. Başımı çevirdim. Baran hala yanımdaydı. Uyuyakalmışız. Kafasını koltuğun arkasına yaslamış, dudaklarının kenarında yorgun ama huzurlu bir ifade vardı. O an, yıllardır yaşamadığım bir güven duygusuna tutundum. Sanki gecenin karanlığıyla birlikte üzerimdeki tüm duygusal enkazı onunla birlikte taşımış, sabaha daha hafiflemiş olarak çıkmıştım. Ama işte o an. Kapı açıldı. Anahtar sesi. Adımlar. Ve o tanıdık, soğuk ses. Alev. Dona kaldım. Yutkundum. Baran uyanmadı. Ama ben gözlerimi hemen pencereden dışarıya kaçırdım. Kocam salona girdiğinde önce beni gördü. Sonra Baran'ı. Baran da gözlerini açtı o an. Yavaşça doğruldu. Gerginlik odada yumruk gibi asılı kaldı. Bu da ne demek oluyor, dedi kocam. Gözleri önce bana, sonra Baran'a döndü. Öfke değil. Şaşkınlık vardı. Ben ayağa kalktım. Tüm cesaretimi topladım. Artık bir şeyler söylemenin zamanıydı. Bugün ne gün olduğunu biliyor musun? Alev, bu adam kim? Bugün evlilik yıl dönümümüz. Ama yine yalnızdı. Ve senin yerinde olması gereken adam oydu dün gece. Çünkü sen yıllardır yoksun. Varlığın yokluk gibi. Kocam bir adım attı. Ama sonra durdu. Baran da sessizce ayağa kalktı. İkisi de birbirine bakıyordu ama savaşmak yerine susmayı tercih ettiler. Hiçbir şey olmadı. Ama her şey oldu, dedim. Bir şeyleri kaybettik. Belki de yıllar önce ama ben artık susmayacağım. Kocam arkasını döndü. Valizini almaya gitti. Ne bağırdı, ne hesap sordu. Sadece gitti. Baran bana baktı. Gözlerinde bir endişe ama aynı zamanda bir umut vardı. Şimdi ne yapacaksın, diye sordu. Omzumu silktim. Yüzümde ilk kez içten bir tebessümle cevap verdim. Kendime döneceğim. Kulaklık son söz, bazı geceler unutulmak içindir. Ama bazı geceler kendini hatırlamak için yaşanır.
Ben o gece yeniden kendimi buldum. Kendime ihanet etmeyi bıraktım. Ve sonunda anladım. Aşk, sadece birlikte olmak değilmiş. Aşk, kendini hatırlayan bir kadının sessizliğinde büyüyen bir uyanışmış.